Anfield Stadyumu. 45 bin Liverpool taraftarı. Arda Güler topa dokunuyor. Ve o an stadyum kayıyor. Yuh! Her topla buluştuğunda, her pas yaptığında, her koştuğunda. Yuhu! Arda sakin. Ama tribünler öfkeli. Neden? 8 ay önce bir maç vardı. Türkiye, Macaristan. Bir tartışma vardı. Bir sus işareti vardı. Ve bir Liverpool'lu futbolcu vardı. Szoboszlai. O gün biten kavga bugün Anfield'de devam etti dostlarım. Ve Real Madrid sahadan 1-0 yenik ayrıldı. Bugün size futbolun hafızasının ne kadar güçlü olduğunu anlatan bir hikaye sunacağım dostlarım. Bu videoda göreceksiniz. Liverpool, Real Madrid maçını, Arda'nın yuhalanma anlarını, 8 ay önceki Szoboszlai kavgasını, sosyal medya savaşını, Anfield'deki intikamı ve Real Madrid'in şok yenilgisini. Çünkü bazen futbolda hiçbir şey unutulmaz. Bu tarihi maç analizlerini ve sosyal medya savaşlarını kaçırmamak için hemen şimdi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda Arda'nın performans analizini, Xabi Alonso'nun değerlendirmesini ve Real Madrid'in La Liga durumunu göreceksiniz. Şimdi başlayalım. 4 Kasım 1025, Salı gecesi, Anfield Road Stadyumu, Liverpool, Real Madrid. Şampiyonlar Ligi 4. hafta. İki dev takım, iki efsane kulüp, Avrupa futbolunun zirvesi. Maça herkes hazır. Ama bir futbolcu özellikle hedefte, Arda Güler. Maç başlıyor. İlk dakikalar. Arda topa dokunuyor. Ve o an geliyor. Yuuu! Stadyum kayıyor. 45 bin Liverpool taraftarı aynı anda yuhalıyor. Arda şaşırmıyor. Sakin kalıyor. Oyununa devam ediyor. 5. dakika. Arda yine topla. Yine yuha. Yu u. Daha yüksek sesle, daha öfkeli. Arda pas veriyor. Devam ediyor. Ama tribünler dinmiyor. 15. dakika. Arda sağ kanattan ilerliyor. Tribünler. Yuh! Islık, ıslık. Arda çalım atıyor, pas veriyor. Oyununu oynuyor. Ama her hareketinde yuha var. 30 dakika geçiyor. Arda yorulmuyor. Tribünler de yorulmuyor. Her topla buluştuğunda aynı ses. Ya! Anfield tarihi atmosferiyle ünlü. Ama bugün atmosfer başka. Bugün hedef belli. Arda Güler. İlk yarı bitiyor. Skor 0-0. Ama tribünler galip gibi. Çünkü Arda'yı susturdular mı? Hayır. Ama rahatsız ettiler. Basınç yaptılar. Protesto ettiler. İkinci yarı başlıyor. Arda yine sahada. Tribünler yine hazır. Ve yuha devam ediyor. Her topla buluştuğunda. Hiç dinmeden, hiç yorulmadan. 61. dakika. Liverpool golü buluyor. Alexis Mac Allister 1-0. Stadyum coşuyor, kutlama yapılıyor ama yuha dinmiyor. Çünkü Arda hala sahada.
70 dakika. Arda koşuyor, mücadele ediyor, pas veriyor, oyununa devam ediyor. Tribünler, yuuu! Bitmez, tükenmez bir yuha. 81. dakika. Xabi Alonso kararını veriyor, Arda çıkacak. Trent Alexander-Arnold girecek. Arda kenara geliyor. Ve o an tribünler son bir kez daha yuhalıyor. En yüksek sesle. Sanki kutlama yapıyorlar. Sanki galibiyet kazanmış gibi. Maç bitiyor. Liverpool 1, Real Madrid 0. Liverpool kazandı. 3 puan aldı. Ama asıl galibiyet tribünlerde. Çünkü mesajlarını verdiler. Arda Güler'i unutmadılar. Şimdi geriye dönelim dostlarım. Neden? Neden 45 bin kişi bir futbolcuyu 81 dakika boyunca yuhalıyor? Neden bu kadar öfke var? İşte cevap. 8 ay öncesine gidelim. Mart ayı. Türkiye, Macaristan maçı. Milli takım maçı. Dostluk maçı değil. Rekabet var. Gerginlik var. Ve iki futbolcu var. Arda Güler ve Dominik Szoboszlai. Szoboszlai kim? Liverpool'un orta saha yıldızı. Macaristan'ın kaptanı. Yetenekli futbolcu. Güçlü karakter. Ve o maçta Türkiye'ye karşı oynuyor. Maç başlıyor. İlk 15 dakika. Macaristan sert giriyor, fauller yapıyor. Türkiye oyuncularını sindirmeye çalışıyor. Arda da hedefte. Çünkü Türkiye'nin en tehlikeli oyuncusu. Bir pozisyon geliyor orta sahada. Arda ve Szoboszlai yan yana. Bir tartışma başlıyor. Kelimeler söyleniyor. Gerginlik artıyor. Ve o an geliyor, Arda parmağını dudağına götürüyor. Sus işareti yapıyor. Szoboszlai'ye. Direkten. Kameralar yakınlaştırıyor, fotoğraflar çekiliyor. O an kayda geçiyor. Sus işareti. İkonik bir hareket. Arda Szoboszlai'yi susturdu. Ve sosyal medya patlıyor, maç bitiyor. Türkiye 6-0 kazanıyor. 6 gol. Büyük fark. Arda maçın yıldızı. Szoboszlai sessiz. Ve maç sonrası Arda konuşuyor. Macaristan ilk 15-20 dakika bizi faullerle sindirmeye çalıştı. Ama Türk forması giyen hiç kimse bunlardan korkmaz. Bunu da gösterdik. Mesaj net. Türkiye gücünü gösterdi. Arda gücünü gösterdi. Ve Szoboszlai susturuldu. Ama hikaye bitmedi dostlarım. Çünkü Szoboszlai cevap verecek. Maç bittiğinde Szoboszlai sosyal medyaya giriyor. Instagram'a. Arda'nın bulunduğu bir paylaşıma yorum yapıyor. Ne yazıyor biliyor musunuz? 1088 dakika. Ne demek bu? Arda'nın o dönemde Real Madrid'de aldığı toplam süre. 1088 dakika. Az süre. Yedek kalma. Form eksikliği. Szoboszlai'nin mesajı net. Sen beni susturuyorsun ama kendi takımında oynamıyorsun bile.
Sosyal medya yine patlıyor. İki futbolcu, iki ülke, iki taraftar grubu, herkes tartışıyor. Herkes taraf tutuyor. Savaş sosyal medyaya taşınıyor. Ve Arda cevap veriyor. Kendi hesabından. Direkt ve net. Bu adam şaka gibi. Seni susturmak için 6 gol yeterli değil mi? Boom. Karşılık geldi. 6 gol vurgusu. Türkiye 6-0 kazandı. Sen sustun. Yeter mi? Mesaj güçlü. Arda geri adım atmıyor. Sosyal medya çılgına dönüyor. Türk taraftarlar Arda'yı destekliyor. Macar taraftarlar Szoboszlai'yi savunuyor. Liverpool taraftarları da devreye giriyor. Çünkü Szoboszlai onların oyuncusu. Ve unutmuyorlar. İşte dostlarım, o günden bugüne 8 ay geçti. Ama Liverpool taraftarı unutmadı. Sus işaretini unutmadı. Sosyal medya savaşını unutmadı. 6 gol farkını unutmadı. Ve bugün Anfield'de hesap zamanı geldi. Maç öncesi hazırlık yapıyorlar. Liverpool taraftarları. Gruplar kuruyorlar. Mesajlaşıyorlar. Arda gelecek, hazır olun, yuhalayacağız. Her topla buluştuğunda. Szoboszlai'yi unutturmayacağız. Ve plan uygulanıyor. Maç başlıyor. Arda topa dokunuyor. Yuu! İlk yuha geliyor. Sonra ikincisi. Üçüncüsü. Her top gelişinde. 81 dakika boyunca. Hiç dinmeden. Arda sakin kalıyor. Çünkü profesyonel. Çünkü tecrübeli. Çünkü Real Madrid forması giyiyor. Ama kolay değil. 45 bin kişi aleyhinde. Her hareketinde yuha. Her dokunuşunda ıslık. Zor gece. Maç sonunda Liverpool 1-0 kazanıyor. Galibiyetin golü McAllister'dan geliyor. Arda asist yapamıyor. Gol atamıyor. Takımına galibiyeti getiremiyor. Ve tribünler sevinçle karışık bir tatmin yaşıyor. Mesajlarını verdiler. Şimdi size biraz mizah. Maç sonrası soyunma odasında Mbappe Arda'ya yaklaşmış. "Kardeşim, bugün tribünler sana çok sert davrandı," demiş. Arda gülmüş. "Abi Szoboszlai ile geçmişimiz var." Bellingham eklemiş. "Bir dahaki sefer Szoboszlai'yi sahada sustur, tribünleri değil." Herkes gülmüş. Ama gerçek bu. Futbolda hiçbir şey unutulmuyor. Peki Arda'nın performansı nasıldı? 81 dakika oynadı. İlk 11'de başladı. Koştu, mücadele etti. Paslar verdi. Ama gol veya asist gelmedi. Tribün baskısı etkiledi mi? Belki. Ama Arda geri adım atmadı. Sonuna kadar oynadı. Real Madrid takım olarak zayıftı. Liverpool baskılıydı. Anfield atmosferi zorluydu. Ve bir gol yeterli oldu. Mac Allister 61. dakikada. 1-0. Liverpool kazandı. Ama maçın en çok konuşulan yanı gol değildi. Yuhalama olayıydı. Arda'nın her topla buluştuğunda yuhalanması.
İngiliz basını yazdı, Türk basını yazdı, İspanyol basını yazdı. Herkes konuştu. İngiliz basını. Liverpool taraftarları Szoboszlai'yi unutmadı. Arda Güler'e mesaj verdiler. Türk basını. Arda Anfield'de protesto edildi. Szoboszlai intikamı. İspanyol basını. Real Madrid yıldızı Liverpool taraftarının hedefindeydi. Sosyal medyada da konuşuluyor. Twitter'da trending topic, Instagram'da yorumlar. Arda yuhalandı. Liverpool unutmadı. Szoboszlai intikamı, futbolun hafızası. Binlerce paylaşım, on binlerce yorum. Bir kullanıcı yazıyor, Liverpool taraftarı Szoboszlai'yi sahiplenmiş, Arda'ya yapılanı unutmamışlar. Başka kullanıcı. 8 ay önce sus demişti. Bugün yuhalandı. Karma. Üçüncü kullanıcı. Futbolda hiçbir şey unutulmuyor. İşte kanıt. Peki Szoboszlai ne dedi? Maç sonrası konuştu mu? Hayır. Sessiz kaldı. Ama gülümsediği söyleniyor. Çünkü taraftarları intikamını aldı. Mesajı verdi. Arda unutulmadı. Arda ise maç sonrası kısa konuştu. Zor bir maçtı. Liverpool evinde çok güçlü. Tribün atmosferi de zordu. Ama biz Real Madrid'iz. Geri döneceğiz. Yuhalama hakkında yorum yapmadı. Profesyonel davrandı. Xabi Alonso da konuştu. Arda bugün zor bir gece yaşadı. Tribün baskısı vardı. Ama o güçlü bir futbolcu. Bunları atlatacak. Gelişmeye devam edecek. Destekledi oyuncusunu. Şimdi gelelim sonuçlara dostlarım. Liverpool 1-0 kazandı. Real Madrid yenildi. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool 3 maçta 3 galibiyet aldı. Real Madrid 2 galibiyet 1 mağlubiyet. Liverpool grupta lider. Real Madrid yarışta ama zor. Arda için zor gece oldu. Yuhalandı. Protesto edildi. Ama geri adım atmadı. 81 dakika oynadı. Mücadele etti. Profesyonelliğini gösterdi. Szoboszlai için tatmin gecesi oldu. Taraftarları intikam aldı. Mesaj verildi. 8 ay önce sus denilmişti. Bugün Arda yuhalandı. Hesap kapatıldı. Liverpool taraftarı için özel gece oldu. Takımları kazandı. Mesajlarını verdiler. Szoboszlai'yi savundular. Arda'yı unutturmadılar. Peki bundan sonra ne olacak? İki takım tekrar karşılaşacak mı? Belki. Şampiyonlar Ligi'nde eleme turlarında. Belki finalde. O zaman ne olur? Arda yine yuhalanacak mı? Muhtemelen evet. Çünkü futbolda hiçbir şey unutulmuyor. Dostlarım, bugün size futbolun hafızasının ne kadar güçlü olduğunu anlattım. 8 ay önce Türkiye, Macaristan maçında bir sus işareti yapıldı. Sosyal medyada savaş oldu. İki futbolcu atıştı ve bugün Anfield'de intikam alındı. 45 bin Liverpool taraftarı Arda'yı yuhaladı. 81 dakika boyunca hiç dinmeden.
Real Madrid 1-0 kaybetti. Liverpool kazandı. Arda zor gece yaşadı ama profesyonelliğini gösterdi. Şimdi sizden ricam bu videoyu beğenin. Çünkü Anfield'deki yuhalama olayı tarihi bir an. Yorumlarda "unutulmadı" yazın. Deneyimlerinizi paylaşın ve kanala abone olun. Çünkü bir sonraki videoda Arda'nın performans analizini, marka muhabiri değerlendirmelerini ve Real Madrid'in La Liga durumunu göreceğiz.